Dördüncü deneme ile yine birlikteyiz. Hazırsınız, çayınızı kahvenizi aldınız ve birlikte zevkli zevkli, eğlenceli eğlenceli sorularımızı çözüyoruz. Bakalım ne var dördün birinde. Yukarıdaki görüşler aşağıdaki psikoloji ekollerinden hangisine ait olabilir? Psikoloji ekolleri ara ara soru olarak gelir arkadaşlar. Bu yüzden bu ekollerin en azından bir kısmına hakim olmanız gerekiyor. Bu yaklaşıma göre birey değil, davranış yanlıştır. Eğer bir insan doğru olmayan bir davranış sergilemişse bu durum onun doğasının dışına çıkmasının sonucudur. Eğer temelde çocukların ihtiyaçları karşılanmazsa farklı olumsuz duyguların ortaya çıkması muhtemel olacaktır. Bu görüşler hangi e, psikoloji ekolüne aittir? Seçeneklerde insancıl davranışı, olgunlaşma, nörobiyolojik, ekoloji modeli var. Bir kere eleyeceklerimizi eleyelim. Ekolojik sistemler modeli, Bronfenbrenner'ın modeli. Orada ne vardı? Katmanlardan oluşan, sadece bireyin kendisinin e, incelendiği e, kuramlara karşı çıkan, bireyin ailesi, mahallesi, akrabaları, yönetim anlayışları gibi unsurlara da önem veren bir yaklaşımdı. Nörobiyolojik yaklaşım görünce aklınıza e, sinapslar, nöronlar, beyin, sinir sistemi gibi daha çok psikiyatri alanına dönük e, vurgular gelecek. Olgunlaşma kuramı Gesell'ın. Gessel olgunlaşma kuramında e, kalıtımın etkisinin önemli olduğunu söylüyor. Çevre etkisini yadsıyor. Davranışı kuram gözlenemeyen, ölçülemeyen, somut olarak ispatlanamayan hiçbir şey öğrenme değildir diyen ve öğrenmeyi uyarıcı tepki bağıyla açıklayan, e, bireyin içsel potansiyelini kabul etmeyen bir yaklaşımdı. Nereye düştük? İnsancıl yaklaşıma düştük. Sorunun cevabı bu. Nereden çıkaralım? E der ki insancıl yaklaşım, insan doğuştan iyidir. Buna rağmen insan olumsuz davranışlar sergiliyorsa bunun sebebi bireyin kendisi değildir. Yanlışlık davranışında olabilir. Bazen kendi benliğini savunmaktan dolayı yanlışlara düşebilir. Ee, insanın doğasına yapılacak olan saldırıdır aslında bu yanlış davranışların ortaya çıkmasına yol açacak olan unsur. Bireyin ilgi ve ihtiyaçlarını merkeze alır. Bireyin tekliği, yeganeliği önemlidir. Dünü yarını değil bugünü önemser. İnsancıl yaklaşım merkeze insanı alır. Tüm e, ifadeler bizi bu yaklaşıma götürür. Geçelim ikinci sorumuza. Okul futbol takımının da kaptanlığını yapan Ozan futbol konusunda oldukça yeteneklidir. Çoğu arkadaşından çok daha önce ergenlik dönemine girdiği için fiziksel görünümü de yaşıtlarından daha ileri seviyededir. Bu da onu hem takım içinde hem de sosyal yaşamda daha çok ilgi görmesini sağlar. Ozan'ın bu durumu gelişimin hangi ilkesiyle açıklanabilir diye sorduk. Bütünlük ilkesi var, kalıtım çevre ürünüdür, belli yönelimler vardır, süreklidir, bireysel ayrılıklar vardır. Ozan'ın durumu ne? Futbol takımının kaptanı, tebrik ediyoruz. Futbol konusunda çok yetenekli, güzel. Çoğu arkadaşından çok daha önce ergenlik dönemine girdi. Biz ergenlik dönemine girişi hangi gelişim alanıyla açıklayabiliriz? Fiziksel gelişimle.
Burası fiziksel gelişim alanı. Yazabilsem fiziksel gelişim yazacağım. Yazamıyorsam hemen Gestalt'ın algı yasalarını kullanıyorsunuz. Varmış gibi yapıyorsunuz ama yazdım. Fiziksel gelişim burası. Peki bu neyi sağlıyor? Ee, takım içinde daha sosyal bir insan olmasını, daha çok ilgi görmesini sağlıyor. Bu fiziksel gelişim o zaman Ozan'ın sosyal gelişimini etkilemiş. Bir gelişim alanı diğerini etkilediğinde hangi ilkeye gidecektik? Bütünlük ilkesine. Ama hocam ben karıştırıyorum. Bütünlükle aşamalılık ilkesini karıştırıyorum. Karıştırma. Nasıl ayrımını yapacaksın? Bütünlük ilkesinde minimum iki alan arayacaksın. Bir alanın bir başka alanı etkilemesi. Ki gelişim alanından kastımız fiziksel, sosyal, dil, duygusal, e, cinsel, ahlaki bir sürü alanı var. Bu alanlardan biri diğeri üzerinde etkide bulunacak. Aşamalık ilkesinde ise tek bir alan göreceksiniz. O alanın dönemler içerisindeki etkisinden bahsedeceğiz. Mesela çocuğun dil gelişiminden mi bahsetmiş? Zaman içerisinde dil gelişiminin e, e, nasıl bir yapıya ulaştığından mı söz etmiş? Olumlu veya olumsuz. O zaman aşamalık ilkesi diyeceğiz. Burada ise fiziksel gelişimin sosyal gelişimi etkilediğini görüyoruz. Bu yüzden gelişimin bütünlük ilkesi. Doğan'ın ablası düğününden sonra toplanan altınlarını saymak için hepsini torbasından çıkarıp halının üstüne yığar. İlk defa altın gören Doğa ablasına onları ben saymak istiyorum der. Ablası da buna izin verir. Doğa halının üzerine oturup tek tek saymaya başlar. bir lira, iki lira, üç lira. Doğan'ın altınları bir liraymış gibi sayması hangisiyle açıklanabilir? Doğan'ın ablası düğün yapmış, bir de altın toplamış bu dönemde. Müthiş bir şey. Tabi Doğa ilk defa altın görüyor. Muhtemelen görüp göreceği son altında bunlar olacaktır. Çünkü Doğa büyüyünce altın nedir bilemeyecek. Niye? Bir altının kaç para olduğundan haberimiz var mı? Sizin vardır da Doğa'nın yok henüz. Peki Doğa neden altınları bir lira, iki lira, üç lira diye sayıyor? Dikkat buraya, e, ilk defa altın gören Doğa. Altının şekli yuvarlak. Neye benziyor? Paraya benziyor. O zaman Doğan'ın şemasında paranın varlığının olduğunu anlıyor muyuz? Anlıyoruz. Bu altınları var olan şemayı kullanarak paraymış gibi sayması Piaget'in kuramında bizi nereye götürür? Özümlemeye götürür. Uyumsama olsaydı yeni bir şema oluşturacaktık. Bir dengesizlik yaşamadığımız için uyumsama sürecinden söz edemiyoruz. Yapaycılık doğa olaylarını yapay şekilde açıklamak. Odaktan uzaklaşmadı. Uzaklaşsaydı farklı davranış belki sergileyebilirdi. Örgütleme zihinde kişinin kategorize etmesi, var olan öğrenmelerini doğru şekilde zihinde gruplandırması şeklinde bir anlama sahip. Doğru cevabımız özümleme. Dördüncü sorumuz yine Piaget ile ilgili. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Berke'nin babasının kendine yeni bir kamyon aldığını düşünmesi hangisinden kaynaklanır? Berke'nin en sevdiği oyuncağı olan kamyonun kasası kırılır. Babası da kırılan kasanın yerine atölyede kendisi yeni bir kasa yapıp kamyonun eski kasasıyla değiştirir. Berke kamyonun yeni halini gördüğünde babasının kendisine yeni bir oyuncak kamyon aldığını düşünerek çok sevinir. Berke'nin kamyonunu çizelim.
O muhteşem resim yeteneksizliğimizle beraber Berke'nin oyuncak kamyonunu çiziyoruz. Evet, bu eski model, kırklı ellili model arabalarına benzedi. Nostalji. Şimdi ne yapıyor babası? Bu e, alıyor bu e, kırılan kasayı, yeni bir kasa yapıyor atölyesinde. Yeni kasanın da şekli böyle bir şey olsun. Ne diyor Berke? Diyor ki aa babam bana yeni bir kamyon aldı, ne güzel. Neden babasının kendisine yeni bir kamyon aldığını düşünüyor? Çünkü şuraya odaklanıyor. Bu yeni olan, farklı olan kısma odaklanıyor. Halbuki geri kalan kısımlara baksa, şuralara baksa onun eski kamyonun olduğunu anlayacak. Fakat bu dönemde çocuk yeteri kadar odaktan uzaklaşamadığı için gördüklerinin, düşündüklerinin, duyduklarının, algıladıklarının bir yönüne dikkat edebilir. Bu da odaklanmaya götürür bizi. Soru seçeneğinin odaklanma sorularında şuna çok dikkat edeceksiniz. Seçenekte odaklanma olabilir, odaktan uzaklaşma olabilir. Odaktan uzaklaşma demek odaklanma probleminin çözüldüğü anlamına gelir. O zaman seçeneğe odaktan uzaklaşma koymuş olsaydık soru kökünü şu şekilde değiştirecektik. Bu durumda Berke'nin hangi özelliğinin tam gelişmemesi bu durumun sebebidir? Odaktan uzaklaşmanın tam gelişmemesi sebebidir. Yani burada ne vardır? Odaklaşma vardır. Odaklanma durumu. E, kalıp yargılar, e, önceki denemelerde de bahsetmiştik. Çocuğun bazen oluşturmuş olduğu şemalarla e, kalıp yargılar ortaya çıkar. Bu kalıp yargıları kolayına yıkmaz demiştik. Ben merkezcilik kendine bağlaması, animizm canlandırmacılık, korunum, çocuğun görsel izlenimlerin düşünsel süreçlere egemen olduğu miktar, sayı, ağırlık, uzunluk, hacim gibi ve sebebinin odaktan uzaklaşamama olduğu bir özellikti. Burada direkt odaklanmadan dolayı kamyonun yeni olduğunu düşünüyor. O sadece kamyonun farklı kısmına dikkat ettiği için. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Farklı bir soru size arkadaşlar. Yani gelir gelmez bir şey diyemiyorum ama böyle bir konu var dil gelişimiyle alakalı. Yorumlayarak çözebileceğiniz bir soru olduğunu düşünüyorum. İki dillilik türlerine göre Amir ve Sultan'ın sırasıyla hangisine uygun gelişim gösterdikleri söylenebilir. Amir'in durumu ne? üç yaşından sonra Suriye'den Türkiye'ye göç eden bir ailenin çocuğudur Amir. Türkçeyi de Arapça kadar iyi konuşmaktadır. Sultan'ın babası Türk, annesi ise Rus'tur. Rusya'da doğmuş olan Sultan'ın evinde hem Rusça hem de Türkçe konuşulmaktadır. Sultan iki dili birlikte öğrenerek büyümüştür. Konuşmalarında iki dili de ustalıkla kullanmaktadır. Amir ne zaman Suriye'den Türkiye'ye gelmiş? üç yaşından sonra. O zaman Amir üç yaşına kadar Türkçe ile bir etkileşim içerisinde miydi? Hayır. Önce Arapça konuşuyordu. Önce Arapça, sonra Türkiye'ye geldi. Arapçanın yanında Türkçe de öğrenmeye başladı. Amir'in durumu bu. Sultan'a bakalım. Sultan'ın annesi Türk, e, pardon annesi Rus, babası Türk. E, Rusya'da doğdu. Yani doğum yeri Rusya. O zaman evin içerisinde hem Türkçe hem Rusça birlikte konuşuluyor.
Hadi yorumlayalım şimdi. Biri daha sonra öğrenildi, diğeri eş zamanlı öğrenildi. O zaman nereye götürür bizi? Eş zamanlı var seçeneklerde. Eş zamanlı öğrenen kim? Sultan. Peki Amir için ne diyeceğiz? Arka arkaya öğrendi. Ona da ardıl diyeceğiz. Ardı ardına öğrendi. Sultansa eş zamanlı iki dili birlikte öğrendi. Yorumlayarak ulaşabileceğiniz bir sorudur bu. Bu yüzden doğru cevap D seçeneği diyoruz ve geçiyoruz. Şu anda ben e, rejide kimleri görüyorum? Bilmiyorum, denemelerini çözdünüz mü? Lanetler dersem belki tanıyabilirsiniz. Lanetçikler. Evet, evet. Özgür Hamal. Gel hocam bir soru birlikte çözelim. Gel bir soru birlikte çözelim. Bakalım nasılız? Özgür Hoca'yı buraya davet ediyoruz. Özgür Hocam sen Freud'u tanırsın. Yaşın müsait.
Evet.
Değil mi?
<clears throat> Tanırım.
Yaşın Freud'a müsait. Diyor ki topografik kişilik kuramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olmaz? Ne bileyim ben diyesim geliyor bazen ama diyemiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sorumuz gereği soruyu çözmek zorundayız. Şimdi topografik kişilik kuramı e, diyor ki hatırlayın arkadaşlar buzdağını, mecbur, e, meşhur buzdağı. Burası bilinç bölgesiydi.
Evet.
Burası bilinç öncesi bölgesi. Niye Özgür Hoca'yı çağırdım? Çünkü Özgür Hoca'nın bilinç dışı çok kabarmış.
Evet.
Kahve fallarında hep çıkıyor. Burası bilinç dışı. Bilinç dışı bu üç bölgeden oluşuyordu yaşantılar. Bakalım şimdi doğru yanlışı görmeye çalışalım. Bilinç bölgesinde bireylerin hatırlamış oldukları yaşantılar yer alır. Az önce başımıza gelen olayı anlatayım. Yer alıyor mu, yer almıyor mu siz yorumlayın. Otelden çıktık Özgür Hoca'yla. Montum nerede dedi benim. Dün de beraberdik, montunu bulamıyor. Bildiğin mont yani. Üzerine geçirdiğin mont. O da benim için de geçerli. Ya dün gün boyu beraberdik. Ben de hatırlamıyorum. Üzerine mont var mıydı, yok muydu? Normalde bilinçli olması gereken yaşantı bizim bilincimizde yok. O yüzden Freud halt etmiş. Yok öyle bir şey. Biz bilinçtekini de hatırlamıyoruz.
Abi bizimki <clears throat> bilinçle ilgili değil.
Değil mi?
Yaşlılıkla ilgili.
Yaşlılıkla ilgili.
İkimiz de yaşlıyız ya.
Evet. Alzheimer başlangıcımız var arkadaşlar.
Ondan.
Ondandır. Katılıyorum.
Ben bırakayım sana.
Tamam. Ben soruyu çözüyorum.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Bilinç bölgesinde bireylerin hatırlamış oldukları yaşantılar yer alır. Yer almalıdır normalde. Evet, burası kısa süreli bellek olarak yorumlayabileceğiniz bölge. Kısa süreli bellek. Kısa süreli bellekte ne vardır? O an aklımızda olan her şey vardır. Mesela az önce kim vardı stüdyoda? Özgür Hoca. Nerede? Kısa süreli belleğimizde. Eğer unutursanız lanet olsun. Daha on saniye geçmedi arada. E, bu bizim belleğimizde. Hatırlanan yaşantı ne diyor A? Bilinç bölgesinde bireylerin hatırlamış oldukları yaşantılar yer alır. O zaman doğru. Geçtik. Bilinç öncesi bölgesinde bireyin bilincine zorlanarak da olsa belleğine çağırabileceği yaşantılar vardır. Nerede? Bilinç öncesinde. Bilincin buzdağının hemen alt kısmında, görünmeyen alt kısmında ara ara dalgaların etkisiyle görünür olabilir. Ama oradaki yaşantıları kişi kendini zorlayarak hatırlar.
Zorlanarak hatırlamış olduğumuz yaşantılarımızın yer aldığı bölgede bilinç öncesi bölgesidir. O zaman burası e, zorlanarak dediği için, hatırlanabilecek yaşantılardan bahsettiği için doğru bir ifade, B seçeneğini de eledik. C diyor ki bilinç dışındaki yaşantıları bilince doğrudan çağırmak mümkün değildir. Neresi? Burası. Ne var burada? Özellikle çocukluk dönemindeki sıfır altı yaş arası dönemdeki hatırlamadığımız yaşantılar. Sorsam size altı yaşına kadar geçirmiş olduğunuz yaşantılar içerisinde neyi hatırlıyorsunuz? Bir iki fotoğraf karesi aklınıza gelir. İşte örneğin kardeşinizin doğumunu hatırlıyorsunuzdur, o anı hatırlıyorsunuzdur. Ya da bir travmatik durum vardır, bir cenaze töreni vardır ya da sevdiğiniz, mutlu olduğunuz bir olay vardır. Bunların hepsi anılardan ibarettir. Çünkü bilinç dışında e, bizim hatırlayamadıklarımız var. E ben hatırlıyorum üç yaşını, kardeşim doğmuştu, o bilinç öncesinde. Zorlanarak da olsa hatırladığın için. Bilinç dışı hatırlanmıyor. İşte Freud kişiliği burayla açıklıyor. Buradaki yaşantıları bilince doğrudan çağıramıyor. Farklı teknikler kullanarak Freud oradaki yaşantıları bir şekilde dolaylı da olsa anlamaya çalışıyor. Serbest çağrışım gibi, hipnoz gibi ya da e, dil sürçmeleri gibi ya da rüyaları yorumlayarak bilinç dışını dolaylı bir şekilde e, tahmin etmeye çalışıyor Freud. O zaman C seçeneği de doğru bir ifade. Bilinç dışındaki yaşantılar doğrudan bilincimize çıkmıyor. Aa evet hatırladım diyemiyorsunuz. Hatırlıyorsanız bilinç öncesinde olduğu içindir. Ama ben çocukluğu hatırlıyorum, önemli değil. E, genelde sıfır altı yaş arası dönemdeki yaşantılar hatırlanmaz. Zaten Freud kişiliğin kişinin elinde olan bir şey olmadığını söyler. Başkaları kişiliği oluşturur, anne baba tutumları. Biz de bizim için oluşmuş olan o kişiliği yaşamak zorunda kalırız diyor Freud. Ben onun yalancısıyım. Erikson da başka şeyler söyleriz. D diyor ki serbest çağrışım, hipnoz gibi yöntemleri Freud bilinç dışındaki yaşantıları açığa çıkarmak için kullanır. Zaten C seçeneğinin sağlamasıdır bu. O ifadeyi burada açıklamış olduk. E diyor ki kişilik bilinç bölgesindeki yaşantılardan yoğun etkilenir. Davranışlarımız etkilenebilir ama kişiliğimiz bilinç dışından etkilenmez. Pardon, bilinçten etkilenmez, özür diliyorum. Bilinç dışından etkilenir. Buzdağının görünen yüzündeki hiçbir yaşantının bizim kişiliğimize etkisi yoktur der Freud. Bu yüzden E seçeneği sorunun yanlış cevabı ve doğru yanıtı. Geçiyoruz bir başka soruya. Bir taksici müşterisini havaalanına bıraktıktan sonra durağına gidip yolcu alma sırasının kendisine gelmesini bekler. Bir ara arabasının arka koltuğunda bir çantanın olduğunu fark eder. Çantayı eline aldığında içinde yüklü miktarda bir para görür ve o çantanın havaalanına bıraktığı müşterisine ait olduğunu anlar. Freud'un yapısal kişilik kuramına göre taksi şoförünün aşağıdakilerden hangisini söylemesi süperego'nun düşüncesine uygun düşer? Süperego, hatırlayın, id, İlk gelişen alt sistem ego ve süperego. Süperego ise en son gelişen alt sistem. Özellikle çocuk yavaş yavaş kuralların farkına varmaya başladığında beş altı yaş civarında şekillenmeye başlayan, yüzü toplumsal kurallara dönük, ahlaki yönü temsil eden e, yapısal kişilik kuramının kısmını oluşturuyordu. A diyor ki çanta benim arabada olduğuna göre paraları kendime almamın hiç sakıncası yok. Bu paraları kim almak ister? Hepimiz. Yapısal kişilik kuramında it etkisi ağır basar A'da. Bizden süperego'yu istiyor. A seçeneğinde süperego kendisine ait olmayan çantayı almaz. O paraları sahibine teslim edersem muhtemelen beni ödüllendirir. Sahibine teslim etme amacı ne? Niyeti ne? Bunu tabii ahlaki gelişim sorusuna da döndürebiliriz elbette ki. Saf çıkarcı derdiniz Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramı olsa burada yine ödüllendirilme arzusu var. Yine burada para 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 demiş Napolyon. B'yi de eleriz. O paraya çok ihtiyacım var ve kimse bilmeyeceğine göre paraları alabilirim. Yine para cebe girecek. Hak etmediği parayı sahip olacaksa burada da süperego devre dışı. Çantanın sahibini istesem de bulamam. O yüzden para benim hakkım. Burada bir savunma mekanizması da geliştiriyor. Para benim hakkım, para, para, para devam ediyor. O paraları alırsam hem suç işlemiş olurum hem de etraftan hırsız damgası yerim. Suç, yasalar. Yasalar önemser mi süperego? Önemser. Çünkü toplumsal kurallara dönük bir yüz var. Artı hırsız damgası yerim. Başkalarını önemser mi? Süperego'nun derdi bu. Onu da önemser. O zaman E seçeneği sorunun doğru yanıtı olur. Süperego'nun düşüncesine sadece o uygundur. Sekizinci sorudayız. Bir Erikson sorusu. Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre Gürhan hangi dönemin özelliğini sergilemektedir? Gürhan yaptığı her davranıştan önce, bu arada yaptığının y'si küçük olacak arkadaşlar. Türkçe öğretmenlerinden çok çok özür diliyoruz. Gürhan yaptığı her davranıştan önce anne babasına dönüp onlara bakmakta, onların beden diline göre davranışı devam ettirmekte veya davranışı yapmaktan vazgeçmektedir. Örneğin yemeği tek başına yemek istediğinde annesinin kaşlarını çattığını görünce hemen kaşığı elinden bırakırken annesinin onaylamasıyla ise kaşığı alıp yemeği kendi yemeye çalışmaktadır. Önceki denemelerde buna benzer mantıkta çok soru çözdük. Özellikle bu tarz soruları koyuyorum ki arkadaşlar en çok karıştırdığınız evredir. Hangi evre olduğunu hatırlayacaksınız. Bir kere temel güvene karşı güvensizlik sıfır bir yaş. Bizim için Erikson'un yaş özelliğinin belirleyici olduğunu söylemiştik. Burası sıfır bir yaşındaki bir bebeğin davranışı olmadığına göre A'yı eledik. Özelliğe karşı kuşku utanç bir üç yaş. Girişimciliğe karşı suçluluk üç altı yaş. Bizim için en önemli iki evre ki burada da zaten o dönemdeki bir kişiden bahsedildiği belli. Başarıya karşı itaatsizlik altı on iki, bunu da eleriz. Ego bütününe karşı umutsuzluk, yaşlı bir insandan bahsedeceğiz. E bunu da eledik. A, e, B mi C mi? Yani özellik mi girişimcilik mi? Bir kez daha farkı ayırt etme açısından sorunun analizini yapalım. Ee, Bir eylemi başlatma çabası var. Başlatıp başlatıp başlatmama konusunda kararsız kalıyor. Kimin onayını bekliyor? Annenin onayını bekliyor. Anne onay verirse çocuk o davranışı, o eylemi başlatacak ve özerkliği gelişecek. Anne onay vermezse başlatmak istediği davranışı çocuk başlatamayacak ve bu da şu düşüncenin zihinden geçmesine yol açacak. Ben bu davranışı yapabileceğimi düşünmüştüm ama annem izin vermedi. Demek ki ben yanlış düşünmüşüm. Kuşku, utanç ortaya çıkacak. Peki girişimcilikten nasıl ayıracaktık? Girişimcilikte onay beklemiyor çocuk. Meraklı, araştırıyor, davranışı yapıyor. Yaptıktan sonra davranışın sonucuna göre anne baba tavır alıyor. Eğer anne yaptığı davranıştan ötürü çocuğu, ötürü çocuğu katı şekilde cezalandırırsaydı suçluluk duygusu ortaya çıkacaktı. Cezalandırmadıysa girişimciliği zedelenmeyecekti. Burada anlatılanlar kontrol altındaki bir çocuğun davranışları olduğu için özelliğe karşı kuşku utanç evresine götürecek bizi. Geldik dokuzuncu soruya. Ahlaki gelişim sorusu, Piaget'in ahlaki gelişim sorusu. Piaget'in ahlaki gelişim kuramına göre Damla hangi evreye uygun davranış sergilemektedir? Beden eğitimi öğretmeni Sadık tüm öğrencilerin eşofmanlarıyla birlikte spor salonunda hazır olmasını istemektedir. Dersinde tüm öğrencilerin beş tur tempolu koşu yapmasını istemekte. Böylelikle öğrencilerin kondisyonlarını geliştirebileceğini düşünmektedir. Ancak öğrenciler sadece koşu yapmaktan şikayetçidirler. Farklı spor etkinlikleri yapma arzusunda olan öğrencilerden Damla öğretmeniyle bu durumu konuşmak ister. Ancak Sadık öğretmen yöntemlerinin öğrenciler tarafından tartışılmasına izin vermeyeceğini söyleyerek Damla'nın talebini reddeder. Damla bu durumun haksızlık olduğunu düşünerek okul yönetimine Sadık öğretmeni şikayet eder. Bu arada öğretmenlerin öğüsü de büyük olacak arkadaşlar. Yine E, disiplinler arası yaklaşım yapalım. Türkçe'de değinmiş olalım. E, Damla hangi evreye uygun davranış sergiliyor? Ne yapıyor Damla? Öğretmenle görüşüyor. Öğretmenden olumlu bir tavır almayınca bunun haksızlık olduğunu düşünerek okul yönetimine başvuruyor. Orada öğretmeni şikayet ediyor. Kime göre soruyor? Piaget'e göre soruyor. Piaget'de hangi iki evreden bahsediyorduk? Ahlaki özerklikten, dışa bağımlı dönemden. Yasa düzen zaten Kohlberg'in evresi. Sosyal sözleşme yine Kohlberg'in evresi. E, ahlak öncesi sıfır beş yaş arası dönemi kapsadığı için o dönemde çocuktan ahlaki bir davranış beklemiyoruz. O yüzden o evre var da yok evresi. Dışa bağımlı mı, özerk mi? Ne vardı dışa bağımlı evrede? Kurallar sorgulanmazdı, davranışın sonucuna odaklılık vardı. Özerk evrede ne vardı? Kural sorgulanırdı ve davranışla niyete bakılıyordu. Sorgulama var mı? Var. Damla öğretmenin tavrını sorguluyor, bunun değişebileceğini düşünüyor ve gerekli e, girişimlerde bulunuyor. Bu yüzden cevabımız özerk dönem. Yani A seçeneği diyoruz. Tam diyemedik. Şimdi dedik ve geçiyoruz son sorumuza dördüncü denemede.
Emre yapılacak sınıf başkanlığı seçiminde hangi adaya oy vereceğini belirlemek amacıyla tek tek herkesle görüşüp sınıfın genel eğilimini tespit etmeye çalışır ve oyunu bu genel eğilime göre kullanma kararı alır. Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramına göre Emre'nin bu tercihi hangi evrenin özelliğini yansıtmaktadır? Emre nasıl bir tavır içerisinde? Başkanlık seçiminde oy vereceği zaman sınıfın genel eğilimini tespit etmeye çalışıyor. Bu eğilim onun oy verme gerekçesini oluşturacak. Yani e, Ayşe, Melike, e, Özgür, Utkan kime oy veriyor? Tek tek bunlara bakıyor. Çoğunluğa göre o da oyunu kullanacak. O zaman burada ne yapıyor? Kişiler arası bir uyum evresi var. E, kişiler arası uyum bizi neye götürmeli? Üçüncü evreye, geleneksel düzeyin ilk evresine, yani iyi çocuk evresine. Çıkar yok. Bireysel bir çıkarını göremiyoruz Emre'nin. İtaat ceza yok. Herhangi bir cezalandırma korkusu vesaireden bahsetmemiş. Kanuna uymaktan söz etmemiş. E, sosyal sözleşme zaten sorgulama evresi. Her yol bizi D seçeneğine çıkarır. Dördüncü denememizde böyle arkadaşlar. Beşinci deneme için ben düz koşulara başlıyorum. Birazdan beşinci deneme için birlikte olacağız.